Şimdi kaydırma sorularına geldik. Nasıl yapacağız bu tarz soruları? Bakın şurası 30 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ben şurayı biraz yani sıfırı yok edeyim. Şuradaki sıfırı yok ettim. 3 yaptım. Şurayı artırıyorum arkadaşlar. Eksi 5. 1 artırırsam eksi 4 yapar. 10 üzeri eksi 4. Artı. Şu 10 üzeri eksi 4'ün önünde hiçbir şey yok ya. Aslında burada görünmez bir 1 vardır. 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. Artı. Şuraya da bir tane artırayım. Nasıl yapacağım? Virgülü kaydırdım. 1 olarak yaptım onu. Burayı artırırsam burayı azaltacağım. Eksi 4 bir azaltırsam arkadaşlar ne olur? 10 üzeri eksi 4 olur. Eksi 3'tü biraz azalttım. Eksi 4'e indi. Şimdi 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 4. Çok güzel bir şekle girdi. Şöyle yapalım. 10 üzeri eksi 4'ten önünde ne var? Bakın. 3 tane 10 üzeri eksi 4. 1 tane 10 üzeri eksi 4. 1 tane 10 üzeri eksi 4. Bunu herhangi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Mesela kalem olarak düşünebilirsiniz. 3 kalem, 1 kalem, 1 kalem. Toplarsam 3, 1, 1, 5 tane kalem diyebilirsiniz. Yani 10 üzeri eksi 4. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür cevabımız.